Değerli izleyenler, Başkent Postası TV'den hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bu ilk canlı yayınımız. Biz daha önce banttan yayın yapıyorduk. Fakat teknoloji ilerledikçe de haliyle biz de bu teknolojiye ayak uydurmaya çalışıyoruz. İnşallah değişik değerli konuklarımız olacak. Çok sevdiğimiz, çok değer verdiğimiz bir arkadaşımız, bir dostumuz, bir abimiz şu anda stüdyomuzda. Ahmet Zengin, bomba uzmanı, aynı zamanda Türk Silahlı Kuvvetleri'ni iyi bilen, milli savunmayı iyi bilen, Türkiye'nin genel durumunu iyi analiz eden bir değerli dostumuz. Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Sağlıklı ve hayırlı akşamlar, hayırlı geceler diliyorum efendim. O güzel sözleriniz size ait.
Bir mukabele.
Siz aynada kendinizi görüyorsunuz.
Estağfurullah.
Türkiye'nin yetiştirdiği mümtaz gazetecilerden ve Başkent Postası Medya Grubu olarak ben de hepinize hayırlı akşamlar diliyorum tüm çalışan kardeşlerime.
Estağfurullah. Hayırlı akşamlar efendim. Şimdi malumunuz, biliyorsunuz Süleyman Soylu'nun istifası şu anda gündeme bomba gibi düştü. Türkiye'de çok önemli işler başaran, daha doğrusu terörle alakalı, terörle mücadeleyle alakalı çok önemli bir ivme kazandıran efendim bakanımızdı. Haliyle Cumhuriyet tarihinde bu kadar cesaretli bakanlar çok nadir geldi biliyorsunuz İçişleri Bakanlığı'na.
Evet, doğru. Doğru efendim.
Çünkü cesaret isteyen bir bakanlık.
Doğru efendim.
Korkmadan bu işi yapmanız gerekiyor. Ve biliyorsunuz PKK ile de en büyük mücadeleyi veren bakan olarak da tarihe geçecek. Bu manada bir değerlendirme yaparsanız Ahmet Bey, biliyorsunuz istifası şu anda Cumhurbaşkanlığına sunuldu.
Evet efendim. Efendim.
Fakat bakıyoruz sosyal medyada istifa edilmemesi yönünde bir toplumsal mutabakat oluşmuş durumda. Haliyle de tabii istifasının gerekçesini biliyorsunuz.
Evet efendim.
İşte o 2 günlük, 2 saatlik erken, 2 saat erken efendim sokağa çıkma yasağı ilan etmesinden kaynaklı bir istifa olduğunu kendinde belirtti. Bununla alakalı toplumun tepkisini göz ardı etmediği için böyle bir istifada bulundu. Bir değerlendirmenizi almak isteriz. Nedir durum? Nereye gidiyoruz? İstifanın bizi getireceği nokta nedir? O gerçekleşecek mi? Bu sürece nasıl geldik? Muhalefetin tutumu nedir? Şöyle bir özetlemenizi istiyorum Ahmet Bey.
Evet. Evet efendim. Çok teşekkür ederim. Tespitleriniz çok doğru. Biz de şu anda şok halindeyiz. Yani haberlerde izledim az önce. Hakikaten. Şimdi Süleyman Bey'i değerlendirmeden önce Türkiye'deki terörle mücadelenin iki safhası var. Bir Süleyman Soylu'dan önce, yani bu FETÖ'nün hakim olduğu dönem. İki, Süleyman Soylu'dan sonraki dönem. Şimdi PKK Son yıllarda bütün listeleri alt üst eden bir terörle mücadeleye imza atan bir kişidir Süleyman Soylu. Ben kendisini son derece takdir eden bir kardeşiniz olarak Süleyman Soylu şu anda bütün listelerde gri liste, efendim diğer kırmızı liste, gri liste, başka bütün PKK'nın altyapısını çökertmiş. Hatta yönetim kademesine büyük darbe vurmuş. Şu ana kadar geldiğimiz terörle mücadelede çok başarılı olmuş. Mümtaz, hakikaten çok çalışkan ve bu konuda çok cesaretli bir kere her şeyden önce. Ve Türkiye'yi PKK ile bitirme noktasına getirmiş çok değerli bir devlet adamıdır. Bir kere bunun altını çizerek söylüyorum. Şimdi efendim ne oldu? Geçmiş dönemde FETÖ hakimdi. Bütün silahlı kuvvetlerde işte Kandil'i bombalıyoruz diye dağı taşı bombaladılar. Ondan sonra efendim işte bu Rus uçağının düşürülmesi, başka başımızı belaya sokan bir sürü ülkemizde bu vatanın, bu milletin ekmeği yiyen, suyunu içen fakat bu milletten olmayan efendim kansız vatan haini bir yönetimden Türkiye kendi milli iradesiyle ortaya projeler koyan, stratejik hedefler çizen ve bu hedefleri gerçekleştirmede son derece başarılı olan büyük idareciler ve liderlerle bu terörle mücadeleyi bitirme noktasına geldi. Şimdi umut edin ki şu andaki bu istifanın geçerli sayılmamasını ve de bunun saraydan geri dönmesini arzu ederiz. Hani eğer Sayın Cumhurbaşkanımız bu istifayı kabul ederse Türkiye bir 10 sene 15 sene daha terörle mücadelede geriye gider. Neden? Şimdi devlet adamı kolay yetişmiyor. Tecrübe kolay kazanılmıyor. Şimdi bakanlık da her bakanlık gibi değildir İçişleri Bakanlığı. Nasıl ki şu anda yaşadığımız bu kritik günlerde Sağlık Bakanlığı çok önem kazanmışsa bile ama bundan sonraki devamında iki bakanlık daha ön plana çıkacak. Bunlardan birisi İçişleri Bakanlığı, birisi Milli Savunma Bakanlığı, yine Ekonomi Bakanlığı. Bunlar çok ön plana çıkacak bu virüsle mücadeleden sonra. Şimdi Süleyman Soylu Bey gibi efendim. Şimdi kul beşer şaşar. Şimdi bu son dakikaya kadar sokağa çıkma yasağının ilan edildiği saatten itibaren bu Süleyman Bey'in suçu değil ki efendim. Bizim halk olarak, millet olarak yani bu konularda ne kadar vurdum duymaz, ne kadar efendim aslında yani bizim bir cahiliye bakanlığı kurulması lazım. Bu kadar böyle yani 2 günlük bir efendim sokağa çıkma yasağı için efendim torbalarca efendim un almanın, ekmek almanın, efendim kuru yemiş almanın, rakı almanın, içki almanın efendim bunun İçişleri Bakanlığı'yla ne alakası var? Böyle bir şey olabilir mi?
Yani bize biraz da bizim millet olarak kendimize gelmemiz lazım kardeşim. Öldünüz mü, kaldınız mı ya? Hiç mi oruç tutmadınız? Hiç mi bu milletin ekmeğini yemediniz, suyunu içmediniz? Bugün hangi komşunun kapısını çalarsan çal, bir tas çorbayı alırsın, efendim bir ekmeği alırsın. Böyle bir şey olabilir mi? Arabalarla efendim, bunda ne İçişleri Bakanı'nın suçu var, ne de bu ilan edilen saatin bir şey var. Bunu onurlu bir duruşla kendisi üzerine aldı. Bu faturayı ben ödemem lazım dedi ama arkasında millet olarak bizim durmamız lazım. Öyle bir şey olabilir mi ya? Yani iki günlük sokağa çıkma yasağı için millet neredeyse marketleri yağmalayacak ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya bugüne kadar aşağı yukarı bir aydır ev hapsinde, efendim ev hapsi demeyelim biz, ev karantinasında bir aydır millet emek sarf ediyor. İki tane cahilin, üç tane cahilin, ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bunda ne İçişleri Bakanlığı'nın bir suçu var, ne de başka insanların
Evet. Ve belki Ahmet Bey, hani vatandaşlar şu konuda biraz birbirleriyle mutabık kalıyorlar. İşte 24'te, saat 24'te bu aynı anda uygulansaydı bu problem yaşanmazdı şeklinde. Hani ben de o görüşe katılanlardan birisiyim ama 2 saat önceden bunun yapılması demek de halkın hurra hemen sokaklara taşması demek değil.
Efendim,
2 saat içerisinde belki öngöremediği şeyler var zaten bakanın, kendisi itiraf ediyor.
tabii ki.
İşte belki bakkalların falan kapalı olduğunu düşündü.
Efendim 24'te de ilan etseniz gene çıkar.
Çıkanlar olabilir ama haliyle tabii bu hata olduğunu farz etsek bile geçmişte büyük başarılar elde etmiş.
Şimdi 2 gün araba.
Bu kadar sevap kazanmış. Ya öbür dünyada bile, ahirette bile Cenab-ı Allah sevaplarla günahları bir teraziye koyuyor.
Ya tabii ki. Tabii ki.
Sevabı fazlaysa ona göre değerlendiriyor. Şimdi siz PKK ile mücadele etmiş, FETÖ ile mücadele etmiş bir, değil mi yani bir bakanı sırf böyle bir hatadan dolayı linç etmenin bir manası var mı?
Ya kul beşer ve şaşar Seyfi Beyciğim. Tabii. Anasını ağlattı ya FETÖ'nün, terörün. Evet.
Evet. Evet yani evet.
Tabii ki.
Buyurun.
Şimdi diyelim ki şöyle bir şey. Saat 12'de ilan etseniz ne olacak? Herkes benzinliklere şey yapacak, hücum edecek. Bu sefer benzinli marketine aynı görüntülerle karşılaşacağız. Yani ahil insana ne, hani Mevlana'nın bir sözü var. Dünyayı da aktarıp başından eğer bir dolumluktan fazla almaz testiler. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir cehalet olabilir mi? Bu kadar yaptığımız emek, bu kadar efendim bir aydır aşağı yukarı karantinada evlerinde efendim sıkıla sıkıla oturan insanların ve bu kadar devletimizin hassas bir davrandığı bir dönemde ya bu insanların ölümden falan korkusu yok. Tamam öleceğiz hepimiz. Allah verdiği canı alacak. Ama yani böyle bir cehalet olabilir mi ya? 2 günlük efendim sokağa çıkma yasağı için sen şeyi yağmalıyorsun. Yani o gidenlerin çoğu da rakı almaya, kuru yemiş almaya gidenlerdir. Yani onlar bakmayın siz. Ekmek mekmek almaya gidenler değil.
Kuru yemiş sırası var, evet.
Tabii.
Evet.
Yani böyle görüntüler var. Böyle bir şey olabilir mi ya? Zıkkımın kökünü için ya. Böyle bir şey olabilir mi? 2 gün. Yani sizin yüzünüzden şu anda bu koronavirüsünün yayılmasında, bu kadar efendim pandemi hadisesinde, bu kadar çok fazla milletimizin perişan olmasındaki insanlar hassasiyeti anlayamıyor. Bir sürü uzmanlar konuşuyor. Böyle profesörler çıkıyor. Yani biz sağlıkçı değiliz. Ama terörle mücadelede terörün belini kıran, Kandil'i altını üstüne getiren, efendim Irak'ta, Suriye'de, efendim İran'da, dünyanın değişik ülkelerinde terörle mücadelede büyük başarı kazanmış bir insandır Süleyman Soylu. Öyle kolay kolay yem etmememiz lazım. Öyle bir şey olabilir mi ya? Yani terörle mücadele bundan sonra da devam ediyor. Bakmayın siz hani şu anda gündemimiz bu pandemiyle ilgili olduğu için kimsenin şu anda efendim Milli Savunma Bakanlığı geçen açıklama yaptı. Efendim şu anda terörle mücadelemiz devam ediyor. Suriye'deki kazandığımız haklı ve bir sürü şehit vererek kazandığımız haklı mücadelemiz devam ediyor. Yani bir sürü şehit vererek şu ana kadar 45-50 bin kişi şehit var PKK'dan.
Evet.
Asala'dan. Böyle bir şey olabilir mi? Yani İçişleri Bakanlığı'nın bir zamanlama buna hani eskiden sporda iş kazası denirdi. Sporda efendim olmadık bir yerden bir gol yiyebilirsiniz. Buna spor kazası denirdi. Bu da bir trafik kazası gibi bir şey addetmemiz lazım.
Evet.
Yani bunu
Ya şimdi o ufak tefek, yani şimdi ufak tefek de değil. Gerçi yapmış olduğu hatayı da kendi kabul ediyor da bakan ediyor da. Hani orada onda bir sıkıntı yok ama şöyle bir durum var. Ya siz bu kadar terörle mücadele edeceksiniz. Efendim bakın bugün İçişleri Bakanlığı'nın mensupları, polisler, polis teşkilatımız evlere yaşlı insanlara ekmek, peynir, zeytin götürüyor. Yani bu manada bir Allah razı olsun diyeceğinize, ya öyle değil mi?
müthiş bir dayanışma örneği verdik.
Yani bir kere bir muhalefetin ya Allah razı olsun bakın İçişleri Bakanlığı mensupları burada efendim virüs belasına bulaşan insanlara yardımcı oluyor, yaşlara yardımcı oluyor. Hemşireyi alıyor götürüyor doktoru, hemşiresinin doktorunu götürüp hastaneye bırakıyor arabasıyla. Bugün yine vardı haberlerde efendim böbrek hastası, böbrek diyalizden çıkmış, almışlar evine götürmüşler. Bu kadar merhamet dolu bir emniyet teşkilatının oluşturmasında katkı sağlayan en büyük liderlerden birisi şu anki mevcut bakanımız. Ya bu eleştirdiğimiz taraflar olur ayrı mesele ama bu eleştirmenin yanında da hakkını vermek lazım. Bütün muhalefetin sanki böyle işbirliği yapmış gibi aynı ifadeleri kullanacağız. Aynı yazıcıdan çıkmış bir dökümanı okumaları gibi efendim her böyle ayağımız tökezlediğinde İçişleri Bakanı istifa etsin demenin bir manası olduğunu düşünmüyorum. Bu kadar önemli hizmetler vermiş.
Tabii buna kim sevinir?
Ya bu kadar önemli hizmetler vermiş, PKK ile FETÖ ile mücadele etmiş. Efendim bugünkü ortamda o kadar yaşlılarımızın Allah razı olsun efendim ifadeleriyle hizmette bulunan polis teşkilatımız ortadayken böyle bir durumda yani 2 saat mi önce olsun, 2 saat mi sonra olsun tartışmalarıyla böyle bakanı yıpratmanın bir manası olmadığını düşünüyorum. Ve bu esnada bir bakanın değişmesi demek Türkiye'de düzenin de bozulması demektir. Kim gelirse gelsin.
Evet.
Daha iyi biri bile gelse bu ülkede İçişleri Bakanlığı çok hassas bir bakanlık.
Evet.
Yani şahsi olarak bunu düşünüyorum. Bilmiyorum Ahmet Bey, siz ne düşünürsünüz? Bu esnada virüsün kol gezdiği bir esnada bakan değişir mi?
Efendim ben şimdi tabii. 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 Şimdi ben de aynı sizin gibi düşünüyorum. Şu bakımda. Şimdi diyelim ki efendim bu virüs olmasaydı, sokağa çıkma yasağı ilan etseydik, gece 12'de değil sabah 6'da ilan etseydik, çıkmayacak mıydı bu insanlar? Bunlar cahil abi.
Çıkacaktı tabii. Evet yani.
Bunların yani <laughs> yine çıkacak. O zaman her çıkmalarında, her şeyde efendim bir bakan mı değiştireceğiz? Böyle bir şey olabilir mi? Bakanlık demek, yani İçişleri Bakanlığı demek Türkiye'nin terörle mücadelede efendim kilit noktasıdır. Eğer siz İçişleri Bakanlığı değiştirirseniz beraberinde bu kadar tecrübe, bu kadar kazanım, bu kadar ekip. Sonra bakan sadece kendi idare etmiyor ki bakanlığı. Bir ekibi var. Yani bu ekip de yani terörle mücadelede hepsi kritik, son derece mümtaz. Efendim ülkede, dünyaya bakın, biz İngiltere'deki terörle mücadeledeki İçişleri ünitesi Türkiye'deki polis teşkilatına ve İçişlerine kursa geliyor, eğitime geliyor. Bundan haberi var mı insanların? Dünyaya biz terörle mücadelede dersini vermiş bir ülkeyiz. Yani şu anda Amerika'daki sistemin ilgili kişileri Türkiye'deki terörle mücadeledeki başarımızı hem ASALA'daki hem PKK'daki bizi adım adım izliyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi dünya şu anda kendi başının derdine düşmüş. Amerika gibi bir ülke efendim yer ile yeksan olmuş. İngiltere başarısız olmuş. İtalya başarısız olmuş. İspanya başarısız olmuş. Böyle bir şey olabilir mi?
Bak ben size bir örnek vereyim üstadım. Şimdi geçmiş dönemde bir Milli Savunma Bakanı'nın yanına yaveri geliyor. Diyor ki 2000'li yıllardan önce ya işte 3 tane diyor şehidimiz var diyor. Kokteylde o anda bakan diyor ki ya şu an diyor kokteyldeyiz diyor, görmüyor musun diyor. Çıkınca söylesene diyor, buraya girilir mi diyor. Bunlar söylenir mi diyor burada diyor. Bugün Milli Savunma Bakanımız Sınır bölgesine gidiyor, askerlerle beraber cephede onları yönlendiriyor ve onlara emir komuta ediyor. Milli Savunma Bakanımız.
Nereden nereye geldik?
En ufak bir kibir, ego yok. Bizzat kendim de resepsiyonlarda görüştüğüm zaman onu hissediyorum. Milli Savunma Bakanı'ndaki o ego olmamasını zaten görüyorsunuz. Böyle bir bakan ortada. Depremzedelerin yanına giden kaç tane bakan vardı şimdiye kadar? Onlarla gece gündüz onların yanında olan kim vardı şimdiye kadar? Bakın Süleyman Soylu depremzedelerin yanına koşarak gittiğinde birileri tatil yapmaya gitti bu ülkede. Biz onu eleştirdik. Dedik ki ya arkadaş depremde tatile gidiyorsun. O zaman virüs de var, virüs şimdi de tatile gidiyor.
Hı hı.
Ya böyle yöneticilerin olduğu bu ülkede siz Süleyman Soylu gibi insanları kolay kolay yetiştiremezsiniz. Kolay kolay bulamazsınız. Böyle bir imkan gelmiş.
Büyük bir tecrübe.
Tabii büyük bir, bakın yanlış var mı? Eleştirdim. Ben de dedim ya bu kadar insanın böyle işte üst üste gelmesinde tabii ki bakanın da sorumlusu var diye eleştirdim. Ama bir insanın hakkını da vermek lazım. Bu insan gece gündüz depremzedelerin yanındaydı. İnsanlara efendim biz açız diyen insana tuttu, efendim erzak gönderdi. Yani polisliğin dışında, emniyetin, içişlerinin görevinin dışında sosyal meseleleri de el attı. Böyle değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Ya çarmıha gerilecek dönem değil. Yani hata bu kadar ki kendi hatası %50 ise %50 de dediğiniz gibi orada üst üste marketlere çullanan insanlarda hata var. Bu manada düşündüğümüz zaman sevapları daha fazla.
Adam içki almaya gitmiş ya. 2 gün içmesen ne olur yani? Evet. 2 gün içki almasan ne olur yani?
Yani sevapları içki, kola, cips bunları alıp gittiler yani.
Kuru yemiş.
Kuru yemiş.
Kuru yemiş, evet. Evet.
Bunlar alıp gittiler. Ya bir insanın evinde üstadım makarna varsa 10 gün onu yiyerek yaşamını devam ettirebilir.
Alanlar ekmek kuyruğu değil. Tabii.
Bir şey olmaz. Bir insanın ölümü susuzluktan 3 gün, 4 gün arası, açlıktan da 13 gün, 14 gün arası. Şimdi Türkiye'de böyle bir tabloyla karşılaşma imkanımız var mı? Şimdi ben aç kaldığım zaman Ahmet Bey bana pirincinin yarım kilosunu vermeyecek mi? Ekmeğinin yarısını vermeyecek mi?
Her şeyi paylaşır. Bizim insanımız
Siz istediğiniz kadar doldurun içeriye evin, binanın. Zaten onların işte o stok yapanların birçoğu 3 ay sonra, 2 ay sonra o aldıkları erzakların yarısını çöpe atacaklar.
çöpe atacak.
Çürüyecek hepsi.
Evet, evet.
Yazık günah yani. Milli servettir bunlar. Evet buyurun.
Yani bizim estağfurullah.
Evet.
Seyfi Beyciğim, hani sizin her zaman söylüyorum. Hani sevdiğim bir yönünüz var. Aleyhinize de olsa doğruyu her zaman söylüyorsunuz.
Tamam.
Onun için sizi biz çok seviyoruz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim efendim. Bir mukabele.
Yani Allah razı olsun hepinize. Yani ben sizin takdir ettiğim yönünüzü söyleyeyim yani.
Bir mukabele.
Yarın hepimiz Allah'ın huzuruna gideceğiz.
Estağfurullah.
Şimdi muhalefet, Türkiye'de bir muhalefet sorunu var.
Evet.
Muhalefet aynı şey gibi, pandemi gibi, yani salgın gibi. Ne yaparsan yap, tamam mı? Bunları memnun edemezsin abi. Ne yaparsan yap. Hani desen ki haşa Allah birdir desen bunlar ona da itiraz edecekler. Ya böyle bir muhalefet olabilir mi kardeşim? Yani sen şimdi doğru da yapsan, yanlış da yapsan, Senin çözümün ne? Peki senin çözümün ne kardeşim? Bir çözümün var mı? Bir tane dikili ağacınız var mı bu memlekette?
Yok.
Ya bir tane dikili ağaç gösterin. Yani muhalefetin bir dikili ağacı var mı? Ve ne oldu? Cumhuriyet Halk Partisi, yani ben ismen de söyleyeyim bunu, televizyonlarda da açık açık söylüyorum ben. Kripto Alevi Partisi olmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün partisi değildir. Bu çizgiden çıkmıştır. Bir kripto Alevi Partisi'dir Cumhuriyet Halk Partisi. Ne yaparsanız yapın. Efendim bu şimdi şeylerine bakın. Milletvekillerine bakın. Seçtikleri adamlara bakın. Bunları benim söylediğimin altını çizerek söylüyorum. Burada Türkiye'de bir muhalefet sorunu var. Ne yaparsanız yapın buna mutlaka bir şey getirecekler. Türkiye'nin sorunu iktidar veyahut da şey değil. Türkiye'nin sorunu bir muhalefet sorunu var. Şimdi başka bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi siz şimdi bu salgının bittikten sonrasını uzmanlar konuşuyorlar. Biz de araştırıyoruz, yazıyoruz, çiziyoruz, okuyoruz. Yurt dışı makalelerini takip ediyoruz. Şimdi bakın, hata denince yani peygamberler haşa, peygamberlerin hepsi hata yapmıştır.
Evet.
Hazreti Yusuf yapmıştır. Hazreti peygamberimize kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberler de hata yapmışlardır. Hatasız bir Allah'tır. Dolayısıyla bizim burada bir hata yapılmıştır. Bu hatada kendisi de söylüyor zaten. Yani kendisi de erkekçe delikanlı gibi çıkıyor. Diyor ki ben işte hata yaptık diyor. 12'de ilan etseydin ne olacaktı? Sabahleyin ilan etseydin ne olacaktı? Bu manzaradan farklı manzara olmayacaktı.
Bir de şöyle bir boyutu var Ahmet abi.
Sokakta yasak var. Ya
Ahmet abi bir de şöyle bir boyutu var. Özür dilerim. Özür dilerim. Şöyle bir boyut daha var. Yani siz şimdi istifa gerekçesi Avrupa'da biz takdir ettiğimiz bir şey. İşte yani istifa olayı, siyasilerin istifa olayını takdir ediyoruz. En ufak bir hatada istifa ediyorlar. Ama bakın dünya ülkelerinde şu anda sağlık bakanları istifa ediyor. Korkudan istifa ediyor. Biz bu görevi kaldıramayız diyor.
tabii.
Niye?
Tabii.
Çünkü gerçekten riskli bir iş.
Tabii.
İçişleri Bakanlığı korkuyor.
Tabii.
Dünya ülkelerindeki bakanların hepsi şu anda görev yapmak istemiyor zaten. Ama bizim bakanlarımız, Sağlık Bakanı olsun, İçişleri Bakanlığı olsun fedakarca çalıştılar.
Hı?
Siz böyle bir sıkıntılı bir süreçte ölümün kol gezdiği, Türkiye'de 70-80 kişinin günde bu virüsten dolayı öldüğü bir ortamda ikide bir çıkıp da İçişleri Bakanı istifa etsin diyemezsiniz.
Tabii.
Bunun bir mantığı yok. Bu manada da bir ekleme yapmak istedim. Buyurun.
Çok haklısınız.
Evet.
Şimdi yani orada İçişleri Bakanlığı'nda terörle mücadelede geldiğimiz noktaya bir bakınız efendim.
Yani şu anda PKK bitti. Bütün yönetim kademesi hepsi listede olanların birçoğu derdest edildi. Yani burada eskiden neydi FETÖ zamanında neydi?
Evet.
Efendim gidip dağlar taşlar bombalanıyordu. Ondan sonra FETÖ'yle mücadele diye Türkiye'de hepsi cirit atıyordu. Türkiye'de en kritik noktalara yerleşmişti ki halen daha temizliği bitmemiştir. Ben iddia ediyorum. Daha halen temizlik bitmemiştir. Devletin değişik kurumlarında gizlenmiş bir sürü, emekli olmuş bir sürü adam vardı. Efendim bunların çoğunun tekrar takip edilmesi lazım. Yani FETÖ'yle mücadelede müthiş bir noktaya geldik. Müthiş bir kararlılıkla, cesaretle.
Evet. Nasıl bombalasın Ahmet abi?
Bunlar, evet.
Emri Amerika'dan alıyor. Emri Amerika'dan alan bir FETÖ gidip Güneydoğu'da PKK'lıları öldürmez ki.
Tabii. Emre Amerika veriyordu.
Yani bunun bir açıklaması olmaz.
Tabii.
O manada da baktığımız zaman, evet, buyurun.
Sonra şimdi kim seviniyor buna? Buna PKK'nın partisi efendim o HDP seviniyor. Ondan sonra İçişleri Bakanlığı'nda hepsinin kalemini kırdığı, belini kırdığı efendim teröristler şimdi cirit atıyorlar.
Tabii.
Yani Süleyman Soylu Bey'i yedirmemek lazım. Eğer bu istifa kabul edilirse çok büyük Türkiye geriye gider.
Evet. İnşallah.
Terörle mücadeledeki bu kadar.
Nasıl görüyorsunuz siz?
Bu kadar.
Sizce nasıl istifa durumu nasıl olur?
Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu işten haberi olmadığına inanmıyorum. Mutlaka haberi vardır. Ama hatadan dönmek lazım. Yani eğer kendisinin istifası kabul edilirse Türkiye terörle mücadelede çok geriye gider. En azından bu kadar tecrübe çöpe gider. Yani bu ekiptir. Yani siz kimi getirirseniz getirin, yenisinin bu göreve prezente olması en azından 6 ay bir sene sürer. Dolayısıyla bu konuda çok büyük. Bakın bu şu anda dünyadaki bu stratejistler, uzmanlar şu anda şunu hesap ediyorlar. Bu pandemiden sonraki manzarayı işte millet diyor ki işte tek dünya düzenine geçilecek. Efendim para, dolar, altın değer kaybedecek. Başka efendim argümanlar ortaya gelecek. Bakın Türkiye çok büyük bir sıkıntıdan başarıyla sınav vererek çıktı. Yani bu sağlıktaki verdiğimiz başarı müthiş bir başarıdır. Ama cehalette kim savaşacak? Yani cehalet ta insanlığın yaratılışından beri.
Evet.
Allah bile haşa Bismillahirrahmanirrahim Asır suresinde vel asri innel insane lefi husrin diyor. Asra yemin ederim ki insanlar hüsran içindedir. Ya öldünüz mü açlığınızdan?
Evet. Evet. Ahmet Bey, ses gitti ama sanırım yayın bitiyor. Ondan dolayı.
Estağfurullah.
Efendim çok teşekkür ediyorum.
Yani ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. İnşallah bir dahaki programlarda da bir araya geliriz.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim. İnşallah sağlıklı ve hayırlı geceler diliyorum.
Konuğum oldun. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hayırlı geceler.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Hayırlı.
Sağlıcakla kalın. Sağ olun.
Sağ olun siz de.